Bunlar diyor ki Büyükçekmece beni sikmiş dağıtmış. Ya siz aklınız almıyor mu kardeş? Bak. Birader bak bir daha anlatayım. Büyükçekmece beni suçlu olarak yargıladı. En büyük hata. Biliyor musun? 94'te beni suçlu olarak yargıladı. Düşün bak. Yani ben orada 94'te herhangi birisiyle suç ortağıymışım gibi beni böyle yargıladılar. Enayisiniz işte siz. Oğlum benim hiç kimsem, suç ortağım da yok. Ben ailemden de orada değildim. Hiçbir şey. İş arkadaşlarıyla top oynamaya gittik. Çoğu zaten alıkoyulmuştu orada, tecavüz oluyordu. Ben de daldım, adamları, karıları kurtardım. Kurtardıktan sonra ben baktım hepsi kraliçeymiş, cumhurbaşkanıymış, Vatikan adamlarıymış, papaymış falan. Ben bilmiyordum ki. Ondan sonra bekledik işte. Suçlular kaçtı. Beni öldürmeye çalıştılar. Ondan sonra gene ayın 11'ine kadar İspanya'da milleti çoğunu tutukladık. Sonradan da oradan kaçan oldu ya Almanya'ya, Türkiye. Bana dediler ki bu dosya numara üzerine görersen Almanya'da, Türkiye'de bir de devlet adamlarından beraber olup bunları da tutuklarsın diye. Ben dedim tamam. Sağ ol dediler. Allah razı olsun. Beni binbaşı üstü yaptılar. Albay yaptılar İspanya'da. Almanya'da binbaşı yaptılar. Sağ ol dedik. Hep 94'ten sonra ha. 11.4.94'ten sonra. Ondan sonra 2022'de Türkiye Cumhuriyeti'nin götü böyle kaşınıyormuş. Tık diye 2022'de beni yargıladılar. Ben diyorum siz beni niye yargılıyorsunuz? Ben milleti kurtardım 94'te. Sen kafam mı iyi diyorum. Hiç sen söyle sen eşit. Bizim yalancı şahitlerimiz var falan filan. Ha işte kaç 5 seneden beri de o gidiyor. Bittiniz işiniz yani. Ben beraat aldım diyorum size. Yalanlarınız ortaya çıktı. Hangi çocuk sikici, hangi teröristi kurtarmaya çalışıyorsunuz ki cezaevinden beni karıştırdınız? Böyle diyeyim. Kimden para aldınız da suçluları kurtarmaya çalışıyorsunuz? Zaten 32 seneden beri yaptığınız şey bu. Başka bir şey yapan bir şey yok Türkiye Cumhuriyeti.